Yarınları çökerten bağımlılık 1. Birkaç yıl öncesine kadar sıkça duyardık, tinerciler sokakları işgal etti diye. Yolda, parkta, her an her yerde karşınıza çıkabilir, size saldırabilir, gasp yapabilir diye. Büyük bir korku ve endişe hakimiyetiyle bulundukları semtlerden çekinilirdi gitmek. Ama şimdi tinerden daha dehşetli, yakıcı, yıkıcı ve zombi edici uyuşturucu maddeleri elden ele dolaşıyor ve sokaklarımız korku tüneli gibi. Bonzai ve benzeri uyuşturucu maddeleri ulu orta yerde. Hem kullanım hem de çeşitliliği yüksek düzeyde yaygınlaştı. Bugün köprü altları mı, metruk yapılar mı, tenha alanlar mı, geçitler mi? Her sokak başında zombi gibi titreyen nesil var. Kimi çocuk yaşta, kimi genç, kimi de yaşını başına almış ama müptela olmuş insanlar silsilesi. Kriz geçiren, boynu kırılmış vaziyette el ayak tutmaz, gözleri dönmüş, zombileşip yürüyen, kaldırımda sürünen insanların hali durumu yürek sızlatıyor. Ama gel gör ki artık olağan karşılıyoruz ya da karşılanıyorlar. Hele ki gecenin bir vakti, şehrin en lüks semtindeki gençlerin adrenalin yüksek hal ve hareketler sergilemeleri. İster doğal ortam, ister doğal ortamda olmayan şekilde üretilen sentetik uyuşturucunun içerisinde floresan tozundan tutun da fare zehrine kadar onlarca tehlikeli maddenin varlığı söz konusu. En kötüsü birçoğunun sigaradan daha ucuza satılıyor olması. Bakınız sadece bonzai denilen illet eroinden 100 kat daha zararlı. Bir defalık kullanımda dahi ölüm riski var. Ve bu kullanımı giderek günlük yaşamın bir parçası haline gelmiş. Türkiye'de 7 yıl önce piyasaya sürülen bonsai bugün virüs gibi hızla yayılıyor ki artık koronadan daha yaygın. Kesin olmamakla birlikte yılda yaklaşık 400 kişi sadece bonsai denilen uyuşturucudan hayatını kaybediyor. Bonsai kullanımı özellikle gençler arasında çok yaygın. Kullanım yaşı 9'a kadar düştü. Esrar, eroin, kokain. Hele ki son dönemlerde adını sıkça duyduğumuz gençlerin arasında yaygın olarak kullanılan adrenalin yüksek sentetik metamfetamin uyuşturucu maddesi. Bakınız geçtiğimiz hafta İçişleri Bakanlığı ve Anadolu Yayıncılar Birliği'nin uyuşturucuyla mücadelede medyanın rolü paneli nedeniyle Ankara'ya davet edilmiştim. Birçok temaslarda bulundum. Sosyal donatı alanlarına çevrilen Ulucanlar Cezaevi'nin içerisindeki bir salonda düzenlenen panelde İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Aktaş'la birebir görüştüm. Verdiği birçok istatiki bilgi ve buna dair mücadele stratejilerinden söz etti. Bu mücadelede siz kıymetli basın mensuplarımıza da medya kuruluşlarımıza da büyük görev düşüyor. Zira iyinin, doğrunun, güzelin aziz milletimize aktarılması bu mücadelenin en hayati temelinden birisidir. Tarihsel kökenleri 19. yüzyıla dayanan zehir tacirliği, çetelerin ve terör örgütlerinin başlıca finans kaynağıdır. Günümüzde de bu sorun toplumları sosyal, kültürel ve psikolojik olarak etkileyen bir mahiyet kazanmıştır. Biliyoruz ki vatandaşlarımızı zehirlemeye çalışan uyuşturucu çeteleri terör örgütlerinin ve organize suç örgütlerinin taşeronluğunu yapmaktadırlar.
Bizim için uyuşturucuyla mücadelenin terörle mücadeleden hiçbir farkı yoktur. Ne terör örgütlerine ne de zehir tacirlerine feda edilecek tek bir evladımız dahi yoktur. Kararlılığımız dün vardı, bugün var, yarın da var, var olmaya devam edecek. Uyuşturucuyla mücadelede gerek arz gerek önleme ve gerekse bilgilendirme faaliyetlerimize kararlılıkla devam etmekteyiz. Arzla mücadele çerçevesinde 2015 yılından günümüze kadar yaklaşık 1.4 milyon narkotik olaya müdahale edilmiş, yaklaşık 1.9 milyon şüpheli hakkında işlem yapılmış ve 190 binin üzerinde kişi tutuklanmıştır. Gerçekleşen bu operasyonlarda 1 milyon 309 ton esrar, eroin, kokain, bonzai, metamfetamin ve çeşitli kimyasallar ele geçirildi. Yaptığımız anket sonuçlarına göre uyuşturucu öncesi tütün kullanım oranı %81, alkol kullanım oranı %36 olarak karşımıza çıkmaktadır. Görülüyor ki alkol ve sigara uyuşturucu bağımlılığına giden yolda maalesef ilk basamak. Anadolu Yayıncılar Birliği Başkanı Sinan Burhan'ın dediği gibi çocuklarımız bizim her şeyimiz. Öpmeye koklamaya kıyamadığımız çocuklarımız maalesef arkadaş çevresinin etkisiyle bir takım sosyal sorunların etkisiyle uyuşturucu illetine ulaşıyorlar. Ya ailemizde bu illete ulaşan ya da çevremizde ya da toplumda maalesef bunları sıkça görüyoruz. Ne yazık ki uyuşturucu batağına düşmenin ilk basamağını arkadaş çevresi, yaşanılan ortam, mahalle ve aile fertleri oluşturmaktadır. Korkunç olan tüm bu gerçeklerin orta yerde olmasına rağmen gençlerimiz bunu eğlence sanıyor ve kendini esir ediyor. Mutluluğu bunlarda bulduklarını düşünüyorlar. Lise son sınıf ve üniversiteye giden gençler birbirine bunları tavsiye ederken doktorlardan daha bilgiliymişçesine bu maddelerin faydalarını anlatıyor olmaları en dehşetli teşvik edici yönünü oluşturuyor. Bir de buradan para kazanan, tuzak kuran çeteler ayrı bir suç ordusu. Polis ve jandarma tarafından hemen her gün onlarca operasyon yapılıyor. Tonlarca uyuşturucu madde ele geçiriliyor. Yüzlerce kişi gözaltına alınıyor, tutuklanıyor, cezaevine konuluyor. Ama tüm bu güvenlik endeksli mücadeleye rağmen uyuşturucu kullanımıyla satışının önüne geçilemiyor. Sürekli artan bir bağımlılık, artan bir uyuşturucu kullanımı söz konusu. Ve bu alanda sürekli üreyen suç ve suçlu şebekeler. İşte tüm bunları ve önlenemeyişi nasıl izah edebiliriz diye gelen soruya verilebilecek yanıt ne olabilir? Günümüzde gelişen teknoloji hayatımızda pek çok değişim, gelişim ve kolaylık sağlamanın yanı sıra büyük bir tehdit ve korkunç bir bataklık olduğunu da görmek lazım. Bu değişim ve kolaylıkların yanında maruz kalınan video ve fotoğraflarsa kişiler üzerinde olumsuz etkilere neden olmaktadır. Çünkü sosyal medya, televizyon, radyo gibi kitle iletişim araçlarında sigara, alkol ve uyuşturucu gibi zararlı maddeler günlük hayatın bir parçası gibi gösterilmektedir. Albenisi yüksek şekilde tasarlanan içerikler özendirici şekilde sunularak gerçek algısı yaratılmaktadır. Bu içerikler de ergenlerin ilgisini çekmekte ve zamanla normalleştirilmektedir. Araştırmalara göre kitle iletişim araçlarındaki kahraman olarak sunulan kişilerin olumsuz örnekleri rol model olarak görülmekte ve bireylerin kimlik karmaşası yaşamasına neden olmaktadır. Devamı yarın. Günün sözü. En iyi narkotik polisi bilelim ki annedir. Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. omerbuyuktimur@hotmail.com, WhatsApp 0532 286 73 70. Twitter @omerbuyuktimur.